Türk milletinin bin yıllık tarihi süreç içinde çıkardığı dersler bize bunu göstermektedir. Geçmişin kötülenmesiyle eş zamanlı yürüyen farklılara yapılacak vurguların kanlı ve tehlikeli bölünmelere davetiye çıkaracağını bilmek için kahin olmaya gerek yoktur. Devletin ve hükümetlerin temel görevi vatandaşlar arasında onları birbirine bağlayan duyguları, hatıraları ve müşterek değerleri canlı tutmaktır. Yoksa tahrik edip ayrıştırmak değildir. Daha işin başından beri siyaset anlayışını ayrılma ve ayrıştırmaya bina etmiş olan A K P'nin yabancıların icazetiyle sürdürdüğü çözülme sürecine ısrarla karşı duruşumuzun ana sebebi de budur. Ve sonuna kadar da karşı durmaya devam edeceğimiz iyi bilinmelidir. Bu konuda kararımız kesindir. Partimizin ayrılma, farklılaşma, bölünme, ufalanma gibi arayışlarla uzaktan yakından bağı, bağlantısı ve desteği olmamış, olmayacaktır. Bu konuda da duruşumuz belli, ilkelerimiz nettir. Ülkemizin temel meselelerini çözme yolunda vazgeçilmez siyaset önermemiz yalnızca ve yalnızca milli kimlik ve kardeşlik üzerinedir. Biz ülkemizdeki diğer sorunlar gibi mezheplerin sorunlarına da aynı dikkatle ve kucaklaştırıcı ilkelerimizle bakmaya özen gösterdik ve dikkat ettik. Alevi İslam inancına sahip vatandaşlarımıza bakışımızın özü ve esası da buna göre temellendirilmiştir. En son dört Kasım iki bin on dört tarihli meclis grup toplantımızda olmak üzere Alevi kardeşlerimizle ilgili düşünce ve onların sorunlarına yönelik samimi tutumumuzu devamlı gündeme getirdik. Siyasi kaygılardan uzak ve iyi niyetli bir anlayışla Alevi kardeşlerimizin meselelerine eğildik ve dedik ki cami de bizim, cemevi de bizimdir. Ne var ki iki bin sekiz yılından beri iyi niyetle attığımız adımlar hükümet nezdinde karşılık bulmamıştır. iki bin dokuz yılının Haziran ayının başında hükümet tarafından başlatılan ve bizim de ümit verici gelişme olarak gördüğümüz Çalıştay adı verilen toplantılarda herkes eteğindeki taşları dökmüş, ancak bugüne kadar somut bir sonuç elde edilme, edilememiştir. Partimiz ilk Alevi Çalıştayı'nın toplandığı haftada konuyu yine önemle dile getirmiş, somut tekliflerle birlikte Çalıştay sürecine olan açık desteğini ve iyi niyetini göstermiştir.
Konu, konunun sürüncemede bırakılarak yalnızca istismarının yapılmak istendiği az çok belli olmuştur. Başbakan Davutoğlu ve partisine bir çağrıda bulunuyorum. Geride kalmış bir ayaklanma üzerinden evladı Kerbela istismarını yapıyorsunuz ve Alevi kardeşlerimizi sevdiğinizi söylüyorsunuz. O halde gelin sahibi olduğunuz ayrımcı ve ayrıştırıcı sözde demokrasi paketlerinin içerisine katmadan sorunun acilen halli yönünde ilk adımları atalım ve Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde bu konuyu tamamıyla çözelim. Bu kapsamda önceliklerin topluca tekrarı olan önerilerimiz şunlardan ibaret olacaktır. bir. Aleviliğin öncelikle nitelikli eğitim ve nitelikli kadro ihtiyacını karşılayacak Türkiye Alevilik Araştırmaları Merkezi devlet desteğinde kurulmalıdır. iki. Bu merkez genel bütçeden ayrılacak ödenekle desteklenmeli ve idari bakımdan özerk olmalıdır. üç. Alevi inanç önderlerinin akademi, akademik seviyede eğitilmesi için ilahiyat fakültelerinde tasavvuf ilimleri bölümü kurulmalıdır. dört. Milli Eğitim Bakanlığı'nca din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinin müfredatına doğrudan Alevi toplumunun katılımıyla şekillenmiş doğru, objektif ve bilimsel bilgiler dahil edilmelidir. beş. Bu kapsamda olmak üzere Alevi İslam inancı önderlerinden, konusunda uzman it, it, ilahiyatçılardan ve akademisyenlerden oluşan özel ihtisas komisyonu kurulmalıdır. altı. Kültür Bakanlığı ve ilgili kuruluşların işbirliği ile Alevi İslam inancının ve tarihi kültürel şahsiyetlerinin envanteri ve külliyatı çıkarılmalı, varsa yabancı dilde olanlar Türkçe'ye çevrilmelidir. yedi. Diyanet İşleri Başkanlığı ortaya çıkacak külliyatın orijinallerine sadık kalarak yayınlanmasında istişare ve işbirliği içinde olmalıdır. sekiz. Alevi İslam inancını da bünyesinde temsil edecek şekilde Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yapısal ve radikal düzenlemeye gidilmelidir. dokuz. Cemevi gerçeği siyasi dürtülerden uzak, ön yargılara takılmadan ve cami cemevi karşıtlığına dönüştürülmeden tam olarak kabul edilmelidir. on. İnanç, ibadet ve kültür hayatımızın bir unsuru olan cemevlerine devlet yardım etmeli, genel bütçeden ödenek tahsis edilmelidir. Biz Alevi kardeşlerimizin ihtiyaç ve taleplerine günübirlik siyasetin dışında ve üstünde bir anlayışla yaklaşıyoruz. Mecliste grupları bulunan bütün partilere bu sorunu kucaklaştırıcı ve kaynaştırıcı bir yaklaşımla çözmeleri noktasında teklifte bulunuyor ve işbirliği öneriyoruz. Çünkü bu konu kaşınacak bir tahrik ve istismar alanı değil. Bütün samimiyetimizle çözümlenmesini dilediğimiz ve canı gönülden istediğimiz gerçek milli bir kardeşlik projesidir. Konunun beklemeye, tavsamaya, zamana bırakılmaya tahammülü kalmamıştır. Geçmişin acılarını ve hatta varsa hatalarını kışkırtarak ulaşacağımız sonuç da yoktur. İki Türk hükümdarı olan Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail'in beş yüz yıllık dargınlığını onların torunları olarak bizler bitirmeliyiz. Devamlı surette geçmişin tozlu raflarında ihtilaf izi sürerek varabileceğimiz bir seviye yoktur ve olamayacaktır. Bu sorumluluk herkesindir. Milliyetçi Hareket Partisi Alevi kardeşlerimizin yararına olacak her düzenlemeye destek vermeye ve varsa başka teklifleri değerlendirmeye de açıktır.